Şimdi 31 Mart seçimleri sonrasında özellikle iktidar partisinin, Cumhur İttifakı üyelerinin meclis seçim sonrasında oluşan tabloyla ilgili bir öz eleştirileri vardı. Sonuçların istedikleri gibi olmaması sonunda gereken dersi aldık şeklinde beyanatları vardı. Kayserili yöneticilerimiz de bu şekilde konuştu. Bugünkü meclis toplantısına baktığımızda pek bir ders çıkarıldığını düşünmüyorum. Çünkü yine muhalefete karşı çok ciddi tepkiler oldu. Konuşturulmamaya çalışıldı. Sanırım henüz başkanlarımız tam olarak şunun farkında değil. Kayseri'deki her 3 seçmenden ikisi muhalefete oy verdi. Her 3 seçmenden birinin oyuyla başkanlıklar kazanıldı. Tabii ki kazanılan başkanlıklara saygı duyuyoruz, meclis üyelerine saygı duyuyoruz. Ama muhalefetin sesinin de kesilmemesi gerekiyor. Su konusuna gelince de Memduh Başkan'ın seçimlerden önce %20, sonra %30 ve toplamda %50 olarak ifade ettiği su indiriminin faturalarda aslında %50 olarak yapılmadığını görüyoruz. %50 olarak yapıldığında 10.92 TL bölü metreküp olması gerekiyor suyun. Ama şu anda bu rakamdan %12 daha fazla olarak su faturaları faturalandırılıyor. Son maddeyle ilgili de özellikle söz almak istedim ama başkan bu konuda sanırım bilerek söz vermedi. Çok fazla tartışma çıkıyor mecliste diye. Son maddenin de finansman modelini öğrenmek istedik. Borçlanma tutarı yazıyor ama projenin ne kadarı borçlanmayla yapılacak ve faiz oranı nedir bunu öğrenemedik. İleriki meclis toplantılarında yine soracağız, takip edeceğiz. Halkın bize verdiği, vatandaşın bize verdiği muhalefet görevini en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.